Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Hamd, alemlerin Rabbi Allah'a mahsustur. Salat ve selam, Peygamberimiz Hazreti Muhammed'e, ailesi ve ashabının tamamının üzerine olsun. Zatında, sıfatlarında, işlerinde, isimlerinde, hükümlerinde asla şeriki, ortağı veya benzeri ve dengi bulunmayandır Allah Azze ve Celle. Cüzlerden, parçalardan meydana gelmemiş ve parçalara ayrılması mümkün olmayan öyle bir sonsuz, sınırsız ki dolayısıyla kendisinden gayrının varlığından söz edilemeyen, eşsiz olandır Allah Azze ve Celle. Aziz ve celil olan Allah tektir, birdir, vahittir. Ey şerefli nefislerin kendisine itaat ettiği Rabbim! Ey şerefli elçileriyle sonsuz saadeti müjdeleyen bize! Ey kendisinden sığınılacak en kötü şey, cehennemin yaratıcısı! Ey istenilecek en büyük şey, cennetin yaratıcısı! Ey tek ve bir olan Allah'ım! Ey vahid! Ey yoluna ram olduğum Allah! Allah'ım, ömrüm oldukça ve dilim döndükçe La ilahe illallah dememi nasip eyle. Dilim döndükçe ve ömrüm oldukça Sübhanallah, Elhamdülillah, Allahu Ekber dememi nasip eyle. Ey bütün arzuların sahibi, ey bütün dileklerin sahibi, ey tek ve bir olan Allah'ım, ey vahid, şu üç günlük dünyanın tuzaklarından sıyrılıp sağlam bir kalple cennetini, cemalini arzulamamı nasip eyle. Altlarından ırmaklar akan cennetine girmemi nasip eyle. Yakıtı insanlar ve taşlar olan cehennemin narından beni koru Rabbim. Meleklerine şahit tuttuğun affına mazhar olmamı nasip eyle. Rabbim, beni ateşin azabından koru. Yalnızlık sana mahsustur ey vahid. Teklik, birlik sana mahsustur. Zekeriya aleyhisselamın duasını benim duam olarak kabul et dergahında. Rabbim, beni yalnız başıma bırakma. Ey tek ve bir olan Rabbim! Çağrını kalbiyle duyanlardan eyle bizi. Bizi ruhuyla çağrına icabet edenlerden eyle.
Akıl almaz güzelliklerini tasvir ettiğin, ferahlığına, serinliğine davet ettiğin, emniyet ve güzelliğine çağırdığın cennetine girenlerden eyle bizi Rabbim. Çağrını kalbimde duyuyor ve cennetini arzuluyorum Rabbim. Cennetinde Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemle komşu eyle bizi. Kamil ve mutlak nimet yurdu cennetine senin vahid adını bilerek, La ilahe illallah diyerek girenlerden eyle bizi. Senden dileyenlerden ve seni dileyenlerden olmamızı nasip eyle Rabbim vahid adınla. Rahmetini esirgeme, bereketini esirgeme Rabbim üzerimizden asla. Selam adınla koru bizi kötülüklerden, şeytana uymaktan, şerden, kötülükten ve şirkten. Selam adınla koru bizi Rabbim. Adımızı müminlerle yazsın meleklerin, bizi selamını yayanlardan eyle ya Rab. Selamınla hasenatını çoğaltanlardan eyle bizi. Selamınla arttır bizim bereketimizi. Senin selamınla selamlaşanlardan olmamızı nasip eyle. Selamınla al bizi cennetine ya Rab. Cennette de bizi müjdenle selamla. Allah'ım, umduklarımıza nail eyle, korktuklarımızdan emin eyle. Allah'ım, bize işimizde sebat, doğru yolda kararlılık ver. Nimetine şükür ve sana güzel kulluk etmeyi nasip eyle. Bize sağlam bir kalp, doğru konuşan bir dil ver. Bize senin bildiğin tüm iyilikleri vermeni ve bildiğin tüm kötülüklerden bizleri korumanı diliyoruz. Allah'ım, kalbimizi nifaktan, amelimizi riyadan, dilimizi yalandan, gözümüzü hıyanetten temizle. Şüphesiz sen gözlerin hain bakışlarını ve gönüllerin gizlediğini bilirsin. Allah'ım, yaratışının muhteşem ve eşsiz örneği olan, karşısında melekleri secdeye düşürerek yücelttiğin ve cenneti kendisine mübah kıldığın Adem Aleyhisselam'ı rahmetine mazhar eyle. Allah'ım, fenalıklardan temizlenen, insanlar içerisinde üstün kılınan ve kutsiyete bürünmüş mekanlarda dolaşan annemiz Havva'yı rahmetine mazhar kıl.
Allah'ım, İbrahim aleyhisselam ve soyuna rahmet edip onları rahmet ve bereketine mazhar kıldığın gibi Hazreti Muhammed ve ehli beytine rahmet et. Hazreti Muhammed ve ehli beytine merhamet eyle. Hazreti Muhammed ve ehli beytine bereket ver. Şüphesiz sen beğenilen ve yücesin. Ey her hayrını ümit ettiğim ve her kötülükte gazabından güvencede olmayı umduğum Rabbim! Ey aza karşılık çok veren, ey rahmet ve şefkatinden dolayı isteyene de istemeyene de veren! Sana yalvarıyorum, dünya ve ahiret hayrının hepsinden bize de nasip buyur. Bütün dünya ve ahiret şerrini bizden uzaklaştır. Şüphesiz senin verdiğinde azalma olmaz. Kendi fazl-ı kereminden bize verdiğini arttır. Ey kerim olan Allah! Ya Rab, sen bizim içimizdeki sırları bilirsin. Onları salaha kavuştur. İşlediğimiz günahları da bilirsin. Onları da mağfiret buyur. Ayıplarımız da sana malumdur. Onların üzerini örtüp setret. İhtiyaçlarımıza da nigahbansın. Onları da gider. Nehyettiklerini yapmaktan, emrettiklerini yapmamaktan bizi muhafaza buyur. Kul olup onunla izzet kazananlardan eyle bizleri. Günahlara dalıp da zillete düşenlerden değil. Senin hoşnutluğuna perde olabilecek bütün meşguliyetleri başımızdan al. Bizi senden alıkoyacak her şeyden bizi alıkoy. Seni zikretmenin, sana şükür ve kullukta bulunmanın tadını gönüllerimize duyur. Sübhane Rabbike Rabbil İzzeti emmâ yesifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi Rabbil alemin. Allah rızası için El Fatiha, ma's-selavat.